Arkadaşlar merhaba. Bugün Clash Royale oynayacağız. Pass Royale'deki bütün kademeleri açtım sayılır. Sadece bir kademe kaldı. Onu da sizinle birlikte tamamlayacağız. Ve Pass Royale'deki yukarıdan aşağıya bütün ödülleri sizlerle birlikte almayı planlıyorum. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoda güzel bir like atmayı unutmayın sevgili dostlar. Oyunumuza geldik. Ödülleri al kısmına geldik. Aşağıya kadar gördüğünüz gibi bütün kademeleri aktif hale getirdim. Sadece bir kademe geldi. Onu da bugün bir mücadelemiz var. O mücadeleyle birlikte alacağız. Şimdi hiçbir şeye başlamadan önce ilk önce ödüllerimizin tamamını bir alalım. Yükseltmelerimi bu bölümde yapmayacağım ama bilginiz olsun. Ona ayrı bir bölüm ayarlayacağım. Çünkü bu e, oyun gemisi hesabı, oyun gemisi hesabı olduğu için birazcık daha ince eleyip sık dokunmam lazım. Kanka hepsini kullan be. Kullanamıyoruz mu? Bir tane güncelleme geldi. Karpuzuyu ver. Şu. Tamam hadi gel. Yeni gelen sezonu kullanalım. Burada şey var. E, balıkçı da var. E, büyülü cadı da var. Onu maxladık. Altın ona mı versek büyülü parayı? Tam bir fikrim yok. Burada zaten bir tane büyülü param var. Muhtemelen o büyülü parayı kullanmamız gerekecek. Anlayacağınız. Çünkü ikinciyi alamayız. Buradan bir tane daha büyülü para gelecek. Aşağıda. Bakalım bir gelsin. Bir ilerleyelim. Kademe kademe ilerleyelim. Ona göre yol haritası çizeceğiz. Ver kardeşim. Hızlı hızlı açıyorum. Çabuk çabuk hızlı hızlı. Ben biraz susayım. Biraz daha açılım seslerini duyun. Pep pep pep. Çılon! Severiz. Şey var. Üçlü çekilişli mücadele var arkadaşlar. Onu size göstermedim ama onu da oynayacağız. Ne lan bu? Destansı. Verebileceğimiz bir yer var mı destansıyı? Bakalım bir. Öyle bedava oynamayalım. No! Yükseltebileceğimiz bir destansı kartımız var mı? Var. Elektro dev. Onu yükselttik mi biz? Kaç? iki yüz kırk bir bin altımız var. Oğlum biz yükseltiriz ki bu arada. Dur yükseltelim ya. Destansılar böyle bedavaya gitmesin. Şu kartı bir yükseltelim mesela. Bu e, hızlı destelerde kullanılan bir kart. İki tane kartımızı baba... Lan yükseltmeyeceğiz dedik ama bu bölümde de yükseltiyoruz bak. Dev iskeleti yükseltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam, misler gibi. Şimdi kardeşim kaldığımız yerden devam. Yükseltmeyi verdik de kanka şey yok ki. Kartı verebileceğ... Lan yükseltmeyi yaptık, kartı verebileceğimiz bir yer yok. Be- beyin bedava. Yemin ediyorum beyin bedava. Yani her şey tam arkadaşlar. Full artı full. Full artı full. Şunu yükseltebiliriz. O da altınımız yetmiyor ama o da galiba tam. Çünkü üç yüz diyor. iki yüz de max level yapmak için bunlar tamamen altın olarak bize geri geliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Altın olması daha iyi. Bu hesapta altına ihtiyacımız var. İki tane kartımızda max yaptık. Destansı. Bir tane daha büyülü paramız olması lazım. Ben yine görmeden böyle hareket ettim. Gene çılon severiz. Dart Goblin'i ver kardeşim. Dur şu bir büyülü paraya bakacağım ya.
iki yüz bin altın az önce var ya. Fütursuzca verdik. Bak burada bir tane kitapların kitabı duruyor. Şurada bir tane e, kartlar kitabı duruyor. Efsanevimiz duruyor. Oğlum biz altını niye ona verdik lan? yüz bin yaparsak bir tane efsanevi yükselteceğim bu arada. Gele çılon. Severiz. Ailecek. Ee, şunu da kullanalım ya. Bunları da kullanalım ya. Boşa gitmesinler. Bunları var ya hiç kullanmıyorum ya. Neden kullanmıyorum bilmiyorum ama kullanmıyorum ya. Ver dostum. yüz bin altın yaparız. Bak iki tane daha kart yükseltebiliriz. Efsanevileri yükselteceğiz. Ulan destansıları değil de. Neyse o duvar yıkıcılarını yükselttiğimiz iyi oldu bu arada ya. Duvar yıkıcıları çünkü e, kullanılan bir kart. İkiye ayrılan deste var ya, o kartta o destede aktif bir şekilde kullanılabiliyor o deste kart. Ama dev iskelette bir tek şey... Çılo! <laughs> Şeyde dev iskelette e, kraliyet devi destesi var bir tane. Orada kullanılıyor. Son zamanlarda e, dünya sıralamasındaki oyuncuların oynarken gördüğüm bir deste. Bu arada yeni kartı da köstebeği de yükseltebiliriz ya. Köstebeği bir gel, geldiği kadar bir gelsin, daha sonrasında kartlarla, kitaplarla kullanırız. İşte büyülü para geldi arkadaşlar. Bahsettiğim olay bu. Bununla bir efsanevi yükselteceğiz. Yani zaten altında da tamamlıyoruz ya. İki tane daha kart. Bugün dört tane. Çılan! Bugün dört tane kart yükselttik. yüz bin yani dört yüz bin altın değeri. Vay. Reis babuşlar gibi be. O yeni köstebek kartı hangi enderlikteydi ya? Destansıydı değil mi? Yok mu Cılon? Şimdi kapat kardeşim. Şunları da bir açalım. Bir tane efsane vermedi ha. O kadar sandıktan kardeşim ayıptır be. Ayıptır, günahtır be. Sen destansısın lan oğlum be. Lan var ya. Yükselt kardeşim, bilgi kullan. Lan oğlum o kadar şey bedavaya gitti biliyor musun? Neyse zaten yine yükselteceğiz. Hiç dert etmeyin arkadaşlar. Kitapların kitabı da var. Ya onu da yapabiliriz. Zaten başka kullanacak yer yok. Kullan kankim. Zaten sezon boyunca şu anda yüksek level. on levele de ulaştırdık. Lan her seferinde aynı ses mi çıkacak ya? Yükselt reis. Tamam, en azından bu kartı yükselttik. doksan bin altınımız kaldı. Ee, yüz bin. Bir seviye kaldı.
yirmi beş diyor. Dur. yirmi beş tane destansı kartı vermektense şunu da yükseltelim ya. Ee, oğlum bizim burada var ya işim, ben var ya enayi gibiyim ya. Yemin ediyorum. Cidden o e, dev iskeleti yükseltmeme hiç gerek yoktu. Ben var ya telaşa kapıldım. Orada yanlış bir hamle yaptım. Evet, altınımız da yetmiyor. Şimdi yükseltmeleri de sonraki videoyu bırakacağımı söyledim ama fıs. Şimdi burada cadıyı yükseltebiliriz işte arkadaşlar. Efsanevi veyahut da balıkçı da olabilir. Cadıya verelim ama ya arkadaşlar, cadıya verelim. Ya zaten yine yüz bin altın. Oldu değil mi lan? Ben yanlış bir şey yapmadım değil mi? Ya ben şu an niye tedirginim? He, cadı max level, tamam okey. Yıldız gücünü de verelim. Yıldız puanını da. Reise. Şimdi balıkçı elli bin altın istiyor bizde. Maalesef elli bin altınımız kalmadı. Zaten gırla altın geliyor arkadaşlar. Altın bol bol geliyor. Burada şeye girelim. Ben hata yaptım. Hata yaptım. Net hata yaptım ya. Dev iskelet ve duvar yıkıcı. Dev iskeleti bekletebilirdik ya. Dev iskeleti bekletebilirdik arkadaşlar. Duvar yıkıcılar okey. O kalanla da şey yapabilirdik. Balıkçı yükseltebilirdik. Balıkçı için de efsaneviler de vardı. Kitapların kitabında onu kullanırdık. Bir tane daha verdik. Balıkçıyı da max yapabilirdik bu arada ya. Oğlum çok büyük hata yaptık lan. Vallahi aşırı üzüldüm şu anda. Hani tarihi hatalardan bir tanesi desem şu an net yeridir. Aga buga. Oo, cadıyı seçerse biz pert. Oku ver ya. Yarasalar gelmişti bir ara. Çünkü yarasaları da e, oynayabilir. Karadan yok ya. Şunu ver. Şunu alalım ya. Bu da karadan alan hasarlı dursun. Çünkü alan hasarlımız yok. Atıcıyı almadık. Topu aldık. Öyle cırta bağlamayalım. Oğlum çok uzun bir yükseltme sürdü ya. Ödül toplama, yükseltme. Aa, kupa yolundaki ödüllerim de var arkadaşlar bu arada. Kupa yolundaki ödüllerimiz de var. Kupa yolundaki ödülleri de almadık. Oradan da güzel bir altın gelir büyük bir ihtimal. Hogna mı? Al sana Hogna. Cadıyı inşallah almam. Cadının yanında ne vardı? İksir almış. İksir toplayıcısı vardı. İksir toplayıcısı vardı. Daha sonrasında bir de öfke vardı. O cadıyı almış. Güzel. Babuş. Yani. Dev çok vurur. Keza hayalet de çok vurur. Aslında bunu arkasından gönderebilirdik ya. Neyse. Neyse neyse. Soldan daha iyi vurduk bu arada. Tamam, birazcık iksir toplayalım.
Suratına bir tane şaplattı ve rakibini ekarte etmeye başaran Mega Dal Kavuk kuleye doğru emin adımlarla gidiyor. Eğer bu eleman cadının şeyini fark ederse tabii ki bizde babalar gibi alev topu var. Reis vurma. Aga bu alev topunu almak da çok güzel, faydalı bir işlem yapmışım. Evet, onlar vuracaklar. Şimdi baba sen onu sağdan bir savun, tamam mı? Bak savun. Adam. Bir de makineye at. Aynen kardeşim benim be. Bu da gitsin oradan onu öldürsün. Ee, kanka sağlı sollu bayıldın gibi sanki. Ya ağlattım sol kuleni. Bıc. Delen gemisi only. Baba geliyor baba. Yani son kademeyi de açacağız bu arada. Enderler ki Ender kitap gelecek de. Zınk. Satış man. Satış faction. Anladı oyuncudan. Dur şu kupa yolundaki ödülleri de alalım ya bu arada. Çok hazırlıksız girmişim videoya ya. Dans et. Seni uzaya götüreceğim. Şuradaki ödüller. E nerede reis? <laughs> Yok mu lan burada? Olması lazımdı. Lan bunu da almışız ya biz. Ha diğer hesapta vardı. Tabii ya. İksir toplayıcısı aslında muazzam duruyor ama alan hasarlı. O cadı var ya, cadı bizim canımızı yakabilir. Cadıyı alacak. Büyük bir ihtimal cadıyı alacak o. Cadıyı alacak, o bizim canımızı yakmasın diye. Hani ola ki büyülü okçu ölürse atıcıyla cadıyı ekarte edebiliriz. Okla da e, lavtasını ekarte edebiliriz diye hesap ediyorum şu anda. Bakalım ama neleri alacak. Aa almadı. Vuracak mısın lan? No. Ya ben biliyorum cadıyı alacağını senin ya reis. Yani oyuncuları tanıyoruz ya. Okları da aldık. Mük. Şöyle atalım ya. Gel babuş. Tırt. <laughs> Ne var lan başka? Aa şu çok güzel ya. <laughs> Bu çok iyi ya o. Delikanlı gör.
Hı? Yıldırım yok. Cadıyat. Bir kart. Aynen. Adamsın. Of cadıya bak. Ay. G G'yiz arkadaşlar soldan. Ben aslında var ya atağa kalkmamam lazımdı ama olsun. Sağlı sollu güzel hasar çıkarttım. Tamam, yanlış oynadım. Yanlış oynadım. Yanlış oynadım. Yani aldı oraya. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir elinde fişekçisi var. Baba vuruyoruz. Hmm. Şunu da atalım. Sen de şöyle gel reis. Hmm. Şöyle bir bayıl sen. Al lan atıcı orayı. Adamsın lan atıcı. Adamsın lan atıcı. Geliyor babalar gibi. Bıç. Oo güzel deprem. Ama biz o iki tacı aldık. Yani zaten iki taca ihtiyacımız vardı. Halen en geride salıyor. Reis oyun bitti. Saniye bitti yani, anladın mı? Oyun bitti. Uzaya gittin ha. Şimdi o son ödülümüzü de alalım bir. Aynen öyle kardeşim, ver bakalım. Evet, Pass Royale'i bitirdik. Bu arada Zamazingo hesabını da Pass Royale'i bitirdim. Burada da Pass Royale'i bitirdim. Mükemmel oldu bu. Kartlar kitabı geliyor. Bunlar bize şu anda boşa çıkacaklar. Ee, ama yapacak bir şey yok. yirmi bin altın. Kitaplar kitabı da var. Yükseltebileceğimiz bir şey var mı? Şunu yükseltebilirdik ya, biliyor musun? Çok hatalı yükseltme yaptık ya. Keşke yükseltmeleri bu bölümde ayırmasaydım. Çünkü ben yükseltmeleri düşünerek girmedim bu videoya ya. Tamamen ödülleri sadece toplamaya girdim. Toplarken işlerin rengi değişti. Dedim ki orada bir tane büyülü kitap gelecek. Büyülü para gelecek. Onu da harcamam lazım. Kullanmam gerekiyor. Altınları kullandık. Enayi gibi hamle yaptım ya resmen. Ciddi söylüyorum, çok ağır enayi gibi hamle yaptım. Yani kullanılacak kartlar tamam, kabul ediyorum ama yani öncelikler başkaydı. Önceliğim başkaydı işin doğrusu. Çok güzel hızlı bir deste var elimde. Of çok tatlısın be. Balıkçı var ya, hayati önem taşıyan iş çıkartabilir biliyor musunuz? Küçük birimli e, savaşçıları gelmedi. E, Prens ve Kara Prens geldi. Bu onları durdurur. Böyle çok çerçöp bir şey gelmedi. Bir lavtası geldi. Onu da alır mı bilmiyorum. Direkt bununla çıktık ama. Ya prensi ya kara prensi alacak. yüzde doksan ihtimalle.
Fishman. Delen gemisi. Boom. Dedim size balonla delirtirim bunu ben diye. O da ölecek reis. Öldü mü? Yok, ölmüyor. Elinde ya prens ya da kara prens var. Oyna baba it. O neymiş lan dayı? Güzel. Vuruyor. Ama fıs. O da vurur lan oraya. Ay çocuk be. Niye saldın ki onu oraya? Boom. Headshot. Lan niye vurdun? Ya niye vurdun ki? Sağ kule G G. Saldım ya. Çok da kasmıyorum yani işin doğrusu. Gene şeyi koyacak. Ee, X'ini. Fishman. Boom. Oğlum onu atmasaydın keşke be. Dayı be. Boom. Dur lan dur dayı. Seni balonla delirteceğime dair söz verdim. Boom. Yok mu lan balon emojisi? Salladım gitti yani bir şey. <laughs> Kalbim senin için atıyordu. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla Clash Royale için yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. Yorumlarda yazmanız yeterli olur. Bu videoda sizlerden şöyle on bin güzel bir beğeni istiyorum arkadaşlar. on bin beğeni atarız diye düşünüyorum bu videoya. <laughs> Geldi şu anda.